Hadi, hadi, hadi. Çekil oradan, çekil, çekil dedim. Ah. Ah, vuruldum.
Ümit, Ümit, Ümit!
Ne oldu Steve?
Şimdi aldığım habere göre Enderman ve Creeper'lar burayı ele geçirmeye geliyor.
Uf, Enderman bir durmuyorsun yerinde. Yine bu dünyaya sızdılar demek. Hah, Ocelot kedi. Hayvanlar buraya doğru... Ah, mantar inek. Onları bir şekilde korumalıyız o zaman. Uf. Ah, sen de geldin. Steve, aklıma ne geldi? Doğru, kapıyı korumalıyız. Kapıyı güçlendirmeliyiz. Yürü. Tek giriş burası. Hemen burayı güçlendirmeliyim. Hadi hadi hadi. Çabuk olmalıyım, çabuk olmalıyım. Dur hadi dur. Şuradan bir yerden bir gözetleme deliği bıraksam iyi olacak. Ay. İşte burası da gözetleme yerim. Onların geldiğini buradan görebilirim. Ve aynı zamanda da karşı da koyabilirim. Hemen gidip silah seçmem lazım. Tamam, merak etmeyin. Şimdi önce size güvence altına almalıyım. Bunun altında sizi saklasak hem korunursunuz hem de görünmezsiniz diye düşünüyorum. Evet, şimdi silah seçmeliyim. Bu birleşebilen bir silah. Tutukluk yapıyor. Bununla zaman kaybedemem. Evet, bunu doldurabilirim. Bu dursun.
Bu Minecraft dünyasında pek işe yarayacağını sanmıyorum. Ok ve yay. Dursun. Tamam, başka? Evde silahlarımı asla dolu tutmam. Bununla bu. Birisinden birisine karar vermeliyim. Tamam, bu. Bir tane de küçük ama etkili bir silaha ihtiyacım var. Bu. Bu tam bana göre. Baksanıza, kullanmaya kullanmaya örümcek ağ yapmış. Evet. Şimdi dolduralım. Bunlar da yedek şarjörler. Hadi bakalım. Evimizi savunalım. Hah, geliyorlar. Çekilin. Hayır. Bu silahlarla onlara engel olamıyorum. Steve, oyuna gir. Bunları yenebileceğim bir şeyler yap Steve. Çok güçlüler. Aa!
Tamam Ümit, dayan dayan. İşte kılıç burada.
Çabuk çabuk içeri sızıyorlar Steve, çabuk ol. Çık dışarı, çık.
Geldim geldim, yakala.
Yakaladım. Kaybol buradan. Enderman demek sensin. Kaybol, kaybol şuradan. Kaybol dedim. Git. Ay, git artık. Bu da bitti. Başka creeper var mı kontrol etmeliyim. Seni de yakaladım. Steve, hayvanları al. Siz oyuna dönün. Burası hiç güvenli değil. Tehlikeyi atlattık neyse ki.
İyi iş çıkardın Ümit. Ocelot, hadi sen de gel. Hadi siz de gelin.
Çok yoruldum. Bir Minecraft bölümü daha böylelikle sona erdi. Hoşçakalın. Ay, çok yoruldum. Soğan çok güzel olgunlaşmış. Hop kovaya. Bugün Minecraft ovasında her şeyi çok güzel ektiğimiz sebzeleri şimdi de biçiyoruz artık. <clears throat> Güzel bir havuç. Steve, sende durum nasıl?
Ümit, şu havuca baksana. Harika görünüyor.
Kesinlikle çok güzel yetiştirmişsin. Hadi onu da kovaya atalım. Çocuklar, deprem oluyor. Herkes dışarıda mı? Tamam, sabit kalın, hareket etmeyin. Bu geçecek şimdi birazdan.
Ümit, bu deprem değil. Baksana yanardağ. Lav püskürtüyor.
Ama bu yanardağ aktif değildi ki, nasıl olur bu? Çocuklar, TNT'leri alın, saklayın. Yoksa bunlar ateşe değerse patlar.
Önce ateşi söndürelim. Sonra TNT'leri buraya koyalım. Yoksa patlar. İşte söndü.
Harika, tamam. TNT'ler şu tarafta daha güvende olur. Ben de bir an önce şu yanardağın oraya gideyim, bakayım neler oluyor. Hiç normal değil.
Yanardağlar patladıkları zaman zehirli gaz çıkartırlar. Solumamam gerek. Evet. Şimdi bakabiliriz neler oluyor burada. <gasps> Olamaz. Çelik, duvar, tahta, beton çok fazla burayı koruyamayacak. Benim bir çözüm bulmam gerek.
Ümit, elini çabuk tut. Enderman!
Bir çare bulma. He? Enderman mi? <gasps> Olamaz. Tek başıma mücadele edeceğim. <gasps> Buldum. Kumluk alandan gidip kum doldurup bunun ağzını tıkayabilirim. İşte kumluk alan burası. Hemen kum doldurmalıyım. Hadi hadi. Durmuyor. Çabuk olmalıyım. Daha fazla patlamasını engellemem gerek. Onu bir şekilde böyle tıkamalıyım. Daha fazla lazım. Hadi. İyice bastır, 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 sıkışmalı. Durdu. Bu duvarı da güçlendirmek gerek. <gasps> Steve başı dertteydi.
Korkmayın. Ben varken size bir şey olmaz. Göreceksin Enderman. Ah! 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 Ah!
Steve, iyi misin? Steve, yaralandın mı? Enderman nerede? Ben ne yapabilirim? Bir şey söyle.
Ümit, her şey yolunda. Merak etme. Onu hakladım.
Harikasın. Ben de yanardağı durdurdum. Onu daha doğrusu tıkadım kumla. Ama bir işimiz daha kaldı. Tabi senin de halin kaldıysa yanardağın önündeki koruyucu duvarları güçlendirmemiz gerek.
Tamam, ben de sana yardım edeyim.
Oh, işte geldik. Bak, yeteri kadar kumumuz var. Duvarı güçlendirebiliriz. Şimdi önce şunun altını biraz sabitlemek için dökelim. Sonra bunu yapalım. Şimdi sonra da bunu.
Ümit, burada da çatlak var.
Tamam, oraya da kum dökelim.
Ben üstüne bir tane beton getireyim en iyisi.
Hepsi burası tamam. Lav da zamanla soğuyacak ve lav taşı haline gelecek ve daha güçlü olacak. Harika, güzel bir duvarımız oldu. Çok da sağlam. Steve, şu kollarını çok kaldırmasan mı acaba?
Kusura bakma, çok efor sarf ettim de.
O zaman Steve, sen doğru banyoya git.
Tamam.
Ben de topladığımız sebzelerle harika bir yemek pişireceğim. Hoşçakalın.
Zeynep, bu Diamond bloğu saklamama yardım eder misin?
Tabii ki de yardım ederim.
O zaman arkadaşlarım birazdan geliyor. Steve, biz blokları getirdik.
Merhaba kedi, merhaba domuz, merhaba mantar ineği.
Biz yeteri kadar blok getirdik. Hadi onları indirelim.
Tamam arkadaşlar, ben size yardım edeceğim.
Hadi başlayalım, çok az zamanımız kaldı.
Diamond bloğu saklamamız için büyük bir kule inşa etmeliyiz. Bunun için bize vinç lazım. Hadi vinçi çalıştıralım.
Buraya indir, buraya indir.
Bu da sonuncusu.
Zeynep, şimdi onu kulenin içine saklayalım.
Hadi saklayalım.
Aa, hazır olun. Creeper Enderman geliyor. Kılıcımı aldım.
Merak etmeyin çocuklar, ben sizi koruyacağım.
Hadi olalım şu Diamond bloğu. Uah.
Bu kız çok güçlü dostum. Evet, hadi kaçalım. Daha sonra tekrar geliriz. Aa! Haha, gördünüz mü? Zeynep bizi korudu. Nasıl da kaçtılar. <laughs>
Haha, işte bu iş bu kadar. Haha, teşekkür ederiz. Arkadaşlar, siz bu Diamond Block'u saklasaydınız nereye saklardınız? Yorumlara yazın. Bay bay.